Şimdi kuş atayım da oraya gideriz. O da zaten şeyde. Bu bir tanesi babadan kardeş. Erkek de babadan kardeş.
Öyle mi?
Tabii.
Aa, dipçik gibi maşallah.
Bak. Babadan kardeş.
Tüy dönemi bitiyor abi. Uçumlara yavaş yavaş.
Tabii ufak ufak başlıyoruz. Bak boku da havada çıktı kuşu. Daha yapmaz yani bir şey. Ya 1 2 1 2 kızgınlar yumurta üstünde. Bak bu babadan kardeş biriyle. Tamam mı? Biri direkt kardeşi. Büyük yuva kardeşi şu yumurtada yatıyor. Çok güzel döndü kuş. Çok güzel döndü kuş.
Maşallah abi.
Dur bak ya görüyor musun? Aa yapmadım elinize.
<laughs>
Evet, sap sap salak kuş ya. Bu da böyle işte. Oturuyor tamam.
Süper olmuş abi. Her şey vallahi eline sağlık. Yani çok çok profesyonel olmuş her şey.
Bak kanatlarım profesyonel değil de.
Vallahi bence her şey çok.
Ama bunların hepsi bekliyor ha.
Ne diyorsun abi, adamlar ben kümes görüyorum. Adamlar her şeyi üst üste basmış.
Yok abi ya.
Senin baksana her şeyin ayrı abi.
Bunların hepsi tek tek bekliyor. Bunların hepsi uçacak teker teker. Anladın mı?
İşte bu.
Hangisi hangisi uçacak? Şimdi bak. Nerede benim kuşum? Şu. Baksana abi nasıl uçuyorum ben bu kuşu. Bu feneke taklaya bindi bu kuş. Havada kestik bir kuşu. Bak yine bir aynı kuş. Anladın mı?
Hmm.
Şu mesela şu kuşun o vardı ya. Kardeşim güzel yeşil borcu sana vereceğim erkek çıktı dediğim.
Evet. Evet, evet abi.
Anası.
Ha. Öz anaları bu.
Tabii tabii anası ya. Ben bunu tatilde gittim. Sıktım kuşu bir geldim tatilden. Kuş buradan kapaklıyı bırakmış. Anladın mı? Kestim hemen koydum kenara tüye girmiş. Baksana ben nasıl uçuyorum bu halde bu hayvanı.
İyi yapmışsın abi.
İki de. Bunlar bak görüyor musun?
Aa, baksana abi şeyleri, telik üzeri hep boş.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok kuşta ya. Kuşta bir atım var akıllara zarar. Beşiktaş'a.
<laughs>
Allah belanı versin.
Sen malın iyisini beslersin abi.
Bak. Şu pezevenk. Şu pezevenk onunla yumurta kardeşi. Bir alt kardeşi. Bu.
Diğer sabunları.
Yok yok onun işte. O şerefsiz kardeşi.
Ha o şurada bekleyen vatandaş.
Tabii tabii. Vatandaşın onun kardeşi. Bak, son treni diziyor. Tamam mı? Beyazlar çolak. Bir tarafı. Beyazlar Arap kardeş.
Öyle mi?
Tabii. Şu mavi onlarla kardeş. Beyazlarla orada bir tane mavi vardı.
Hmm. Çolak bu bizim Serdar abinin beslediği kuşlardan.
Tabii tabii onlar çolaklardan işte. Bir tarafı çolak.
Artı direksiyon Serdar abi ha.
Arap, bende Araplar vardı, verdim onu.
Maşallah abi. Ya benziyor o kuşlar biraz minyon.
Fındık gibi bunlar.
Ha onlar.
Ha, anaları mesela bunların babaları aşağıda gösteririm şimdi. Anaları bu. Sami. Yine onların kuşu. Sen ne yapıyorsun lan burada?
Yine o da mı Serdar abilerin artı direksiyonun abi?
Tabii tabii bu onların. Şeyin işte. Onların kuşu. Taklacı. İşte Ergünlerin.
Maşallah abi.
Göreceğiz bakalım bunları. Göreceğiz.
<laughs> Göreceğiz.
Göreceğiz abi yani. Araplar direkt onların. Şu.
Ya bunlar cicibaş sazlı veren.
Cicibaş sazlı falan. Araplar mı?
Patikli ha. O mu? Onlar da dahil.
Onlar işte. Tabii onların işte. Benim kuşlarım da mesela şey verir. Benim kuşlarım da mesela cicibaş, sazlı. Bunlar benim özlerim mesela. Şu bir takımı işe attım da şu biraz rahatsızdı ya. Yumurtaya kızdırıyor.
He.
Gel kızım. Şu kuşun abi var ya. Takla, depar, tonaj.
Maşallah abi. O da cici cici başlardan.
O sabmış. Tabii tabii. Takla, tonaj, depar, ses.
Tüy ömrü olsun abi.
Allah ne verdiyse hep ondan var bunlarda. İki takım eşitlik bakayım oraya. Ayırdım şimdi o kremlerin o sabını falan gösterdim ya. Ondan anası bu.
Ha.
Bak şap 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 uçuyorlar işte. Bir tarafı yine bunlardan bunun. Bir tarafı başka.
Sendeki soylar zaten belli abi. Hep bir tarafı bir tarafı bir taraf bir taraf ama özler duruyor.
Bırak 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 yapıyoruz yani.
Vallahi abi Allah keyfine
Abi onun oğlu.
keyif katsın. Güzel yer, güzel mekan, profesyonel.
Bak şu kuşu aldım uçuramadım. Ben şu çok onun mesela uçanın oğlu.
Bu da kınalı vermiş abi biraz. O ayağında
Ya ayağı yamuk onun ayağı şey.
biraz
Yumruk basıyor. Ayağını yumruk basıyor.
biraz sorun olmuş.
Bunun yanına hatta kuş alalım bir tane daha. İkisi bir uçsun ya. Kalktı. Hatta ona ben bir tane daha kuş atayım. Üç uçsun onlar. O da şuna nefes yapsın onun yanında. Ne yapayım? Nefes yapsınlar biraz, uçsunlar biraz.
Yapıştır. Ha?
Bunlar da hep daha yeni yeni kanatlar.
Kızmışlar ha.
Hepsi kızgın. Şu en son attığım sabuni var ya.
Evet abi.
O mesela çok.
Kızmış kuş.
Hepsi kızgın, hepsi. En son attığım sabuni çok. Geçen sene uçurdum, çok deli oynadı. Çok manyak oynadı.
Maşallah.
Yani 1 saat 20 dakika falan uçar. O ama çok çok sefer yapıyordu. 1 saat, 1 saat 10 dakika, 1 saat 15 dakika. Çok atlıyordu.
Evet, gökyüzünde artık bunlar bu havada mis gibi uçarlar.
Ama şu kuşun dünyanın en iyi kuşu. Bunun üstüne kuş yok amına koyayım. Nerede? Gel.
<laughs> Bu arada şaka yapmıyorsun değil mi?
Yok.
<laughs> Hakan abi ya.
Bunun üstüne sarı yok.
<laughs>
Dünyadaki en iyi sarı bu. Fırıncı, trenci hepsi karışık.
Sevgili abi. <laughs> Sevgili Hakan abimizin he?
Benziyor mu olaya?
Biraz evet andırıyor abi.
Markasını takmayı unutmuşuz.
<laughs> Sağlık olsun abi.
Uçuyor bu kanatla.
<laughs> Uçar. Uçar abi. Uçar.
Çok çok güzel ya. Şuna baksana, çok çok güzel ya.
Vahşiler ya bunlar.
Tüyünü ne güzel baksana. Çok seviyorum bu muhabbeti. Aynalı bak bir de yani.
<laughs> Ha, şekeri aynalı olur mu demeyin.
Tabii.
Oluyor abi bak şekeri aynalı şekeri oluyor bak.
Aynalı işte abi, buyur işte. Kaç aynalı? 2, 3 aynalı mı? 3 aynalı mı?
4 herhalde.
4 aynalı da böyle düştü dökmüş birini.
4'e 4 mü vermiş maşallah. Biz kendi kuşlarımızdan alamıyoruz abi.
Çok çok da. Çok çok senin kuşun işte bir tarafı.
<laughs> Yok yok. <laughs> Biz kendi kuşlarımızdan alamıyoruz abi böyle kuşları.
Bak bak.
Sen.
Şu sarı da orijinal fırıncı Mahmut'un kuşu ha. Serdarlar, onlar alt aldım. Serdarlardan hediye gelmiş.
Ha öyle mi?
Tabii tabii onlardan aldım.
Vay.
Baktım yerdeydi. Senin sarıyı aldım. Eş arıyordum ona hani böyle bir şeker almak için. Baktım gördüm aldım geldim ben bunu.
<laughs>
Bu da şimdi şey yapıyor. Burada pırpırlar uçuyor, taklaya maklaya döndü.
Uçurma ya onu en azından. Ha, sen seviyorsun abi sarıları.
Uçsun ha benim. Yok uçsun burada şey yapsın.
Başına bir şey gelmesin.
Benim sarılar vardı. Allah belanı versin. Buluttan bir atlıyor. Tek kalem buraya düşüyordu. Ana baba burada şey yaptı. Karga mı yedi bir şey yaptı. Kayboldu. Kuşlar hemen götürdüm verdim şeye. Hasanlar'da kuşlar. Çok iyi.
Ha öyle mi?
Tabii canım verdim ya. Al dedim ben lanet olsun dedim ya. Bunların kardeşler falan vardı böyle. Şekerler, sarılar falan vardı. Aldım yavruları falan uçurdum. İki erkek verdi bir kere. Bunun bir üstü var iki erkekti. Takım takım. Biri yine böyle sapsarıydı. Biri şeydi, şekeriydi. İlk uçurduğum yavru sarıydı. Çok buluttan falan çok güzel atıyor ama sessiz yoktu. Hemen onu sessiz gördüm, bunlar uçurmadım daha.
Ha. Sen evet sesli kuşlara biraz takıntın var abi.
Ben ses tonajına bakıyorum abi.
Sen ses olacak sende. Abi ben de öyle olacak ya. Bir kuş oynadığı zaman, bir kuş fişeğe çıktığı zaman biri kafayı kaldırıp bakacak abi bu ne diye.
Bak.
Sizi duyuyor musun?
Maşallah.
Güzel ses geliyor değil mi?
Evet abi, sen de benim gibi sessiz kuşu sevmiyorsun. Ben de sevmiyorum abi.
Ses yok hocam.
Ben abi uzaya çıksın, ne bileyim ne yaparsa yapsın.
Yok. 10 metre 10 metre oynasın, sesli oynasın. İki takla vursun, sesli oynasın.
Öyle öyle abi. Kesinlikle ben de öyleyim abi. Ben de tonajlı kuşları seviyorum abi. Allah emeğini ziyan etmesin abi.
Amin dostum cümlemize.
Güzel bir yerim var. Güzel de bakıyorum kuşlara.
Daha yeni oldu ha bu yerimiz. Daha önce ben balkonda su içiyordum.
Olsun abi. Yani oradan buralara gelmek böyle kolay olmuyor.
Ora çok zordu. Şimdi daha yeni oldu burası yani. Tabii canım.
Her baba yiğidin harcı değil abi. Emek işi bu abi ya. Emek işi, gönül işi.
Bu aracı ben kendim yaptım abi.
Emek işi bu. Her şey gönlünce olsun abi. Süper.
Allah cümlemize.